Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bir Yalı Çapkını incelemesiyle daha karşınızdayız. Bölüm uzundu. Bakalım biz ne kadar konuşacağız.
Yalı Çapkını 56. bölümü konuşuyoruz abi. 2 saat 52 dakika bölüm olur mu abi ya?
Yani hani bir dönem dizisi çekiyorsanız mesela Kuruluş Osman gibi ya da Diriliş Ertuğrul gibi olabilir. Ama bu tarz bir dramada gerek var mıydı bilemiyorum. Gerçi Yalı Çapkını'nda bir bölümde o kadar çok farklı türde şeyler oluyor ki bu dizinin türünü de karşılaştırmak çok güç. Ama bu kadar uzun olmasına rağmen 2 saatlik bölümlere nazaran ben daha çok beğendim. Yani herhalde süreden de dolayı daha çok olay sıkıştırmış Güngör Bey ve bu sezonki hep bir bölümde tek olayın dönmesi olayını birazcık kırarak daha hareketli bir hale getirmişti. Aslında bölüm süresini kısarak bunu yaparsa, hani 2 saat 20 dakikalara bunu sıkıştırabilirse bence yine de eskisi kadar olmasa da izlenebilir bir dizi bize sunabilir gibime geldi.
O zaman hemen bölümün detaylarına geçelim abi. Diziyi nerede bırakmıştık abi? Orhan kurtulacak mı? Seyran planı yaptı ve Orhan polisler eşliğinde karakola doğru yol alıyordu ve Seyran'la Ferit yüz yüze gelmişlerdi. Dizi 56. bölümde iki ana aks üstünden ilerledi. Orhan kurtulabilecek mi? Pelin'in karnındaki çocuk kimden? Biz aslında bu iki ana aksı seyrettik bu bölümde. Genelde hep tek aks üstünden gider, yan hikayeler dahil olurdu. Bu sefer iki ana aks vardı aslında bölümde.
Tabi zaten başarılı bir senaryo yazmak istiyorsanız bu kadar uzun sürelerde bir tane ana aks olur, bir de onun yanında ana aks gibi gözüken ama işte Pelin olayı gibi bir olay olur. İki tane farklı olay yaparsınız. Böylece yan karakterler de o olayla uğraşabilirler ve bu da ana olaya bağlanabilir bölüm sonunda ki nitekim öyle oldu. Bölüm sonundaki olayla birlikte aslında Seyran, Ferit ve Pırıl üçü bir anda kaldılar ve diğer bölüme de bir çengel atılmış oldu. Yan hikaye diğer bölümün habercisi olmuş oldu. Bunu zaten uzun zamandır yapılması gerekiyordu. Yalı Çapkını'ndaki en büyük eksikliklerden birisi buydu. Tutarsızlıkları ya da saçma hikayeleri geçiyorum. Yapılması gereken şeylerden en temeli elindeki hikayelerle, elindeki şu ana kadar gelmiş karakterlerle ikili ya da üçlü bir ilerleyiş yapıp hikayeleri farklı yerlere dallandırıp ondan sonra bir noktada bir bölüm ona devam etme, diğer bölüm ona devam etme şeklinde devam ettirmeniz gerekiyordu. Ama Yalı Çapkını'nda hep tek bir olay oluyordu. Diğer yan olaylarda hiç ilerlemediği için, akmadığı için biz hep aynı şeyi izliyormuşuz hissine kapılıyorduk.
Aslında bahsettiğin şu değil mi abi? 2 ya da 3 farklı aks ilerlerse seyirciyi de diri tutar. Seyirci diziden sıkılmaz.
Tabi sıkılmaz çünkü bir de şöyle bir şey de var. Hep de aksiyon olan bir dizi de değil bu bir noktada. Ve sen zaten Seyran'la Ferit'i de çok göstermiyordun son zamanlarda ayrı olduklarından dolayı falan. İzleyicinin elinde izleyebileceği bir şey kalmıyordu ki. SeyFer yok. Bir aksiyon yok mantıklı olan. Olsa da çok saçma sapan oluyor işte. Kazım Ağa'ya gidip böyle korkutmaya çalışıyorlar. Orhan bir anda adam çıldırıyor, böyle bir plan yapıyor. İşte başına bir şeyler geliyor falan. Yani gerçekçiliğini, sahiciliğini yitirmişti dizi. Hep konuştuğumuz mevzu oluyordu. Tabii ki de burada tretman kurulumunda büyük bir sıkıntı vardı senaryo bakımından. Şimdi Güngör Bey'in yanına da bir arkadaş alınınca daha herhalde ikisi matematiksel olarak iyi gidiyorlar gibime geldi. Tek başına olması durumundan daha iyi oldu bence yanına birisinin eklenmesi.
Bu bölümü beğendin mi abi?
Ben hani Hislerim çok kayboldu aslında bu diziye dair. Ama bu bölümü izlerken 2 saat 52 dakika olmasına rağmen diğer bölümler kadar ben ne izliyorum şu anda demedim. Hani dedim ki güzel, hani eski bölümler tadında değildi ama bu sezonki bölümler arasında 3'e 4'e koyarım. Ya da belki 2'ye koyarım, bilemiyorum. Hani zaten 3 tane toplasam belki de bölüm vardır iyi. Bu sezon çıkmış olan ikisi de Güngör Bey'in yazdığı bölümlerdendi. Bu da onlardan birisiydi herhalde diyeceğim ama hani yine de yükseltmiyor bir şey beni bu dizide. Mesela Seyran'la Ferit'in o Karaköy'de köprünün oradaki konuşmalarında 12-13 farklı açıdan biz onları görüyoruz. Yok iki farklı drone'dan görüyoruz. Reklam filmi gibi çekmişler ama ya bana bir şey hissettirmiyor o sahneler güzel yazılmış olmasına rağmen mesela.
O zaman hemen bölümün detaylarına geçelim. Orhan tutuklu bir şekilde yargılanıyor. Halis Orhan'ı kurtaracak mı üstünden ilerleyen bir hikaye vardı ve daha sonrasında da aslında Halis'in devreden çıkıp bütün ipleri Ferit'in aldı ve babasını kurtarmaya çalışan bir Ferit gördük. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Uzun bir aradan sonra bu bölümde çok güzel sahneler vardı. Onlardan biri de bence Halis Orhan Ferit'in karakoldaki sahnesiydi.
O çok iyiydi tabii ki de sahici bir sahne olmasa da güzel diyaloglar izledik. Orhan'ın babasının ayaklarına kapanması, Ferit'in de baba kalk ayağa falan demesi. Ferit'te bir çaresizliği gösterdi yani ve ben asıl şeyi çok beğendim. Eve dönerlerken şunu konuşuyorlar. Ferit şöyle bir cümle kuruyor yani dedesine. Hani ben hep kendimi yalnız zannederdim ama bu yalıda asıl yalnız olan babammış. Sen ona babalık etmemişsin, o bana nasıl babalık etsin? Hep konuştuğumuz mevzu vardı ya, bunu dedi dedesine ve bir şeylerin farkına vardı Ferit yani bu olayla birlikte. Babasının neden pasif bir karakter olduğunu ve o yalıdaki kalabalıklar içindeki en yalnız kişi olduğunu gördü. Bunun da temel sebebi aslında dedesiydi ve o dedesine karşı olan hayranlığında bir noktada azalma oldu. Bu da Ferit'in ilerlemesi için iyi bir şeydi. Yani Ferit özelinde iyi ilerliyor hikaye onun değişimi açısından. Farklı şeylere evrildi, bir şeylerin farkına vardı karakter.
Bu hikaye tabii sonra nasıl ilerledi? Ferit aslında Kazım'ın şikayetini geri alması üstünden babasını kurtarmak istedi. Bu noktada da aslında Seyran'ı devreye soktu.
Evet, hani Seyran'ı görmek istediği için değil aslında çaresiz olduğu için bu bölüm Seyran'la daha çok bu iletişimi sürdürdü. Onun harici Seyran'la Ferit arasındaki diyaloglar da şey güzeldi. Hani Ferit'in o çaresizliğini bir noktada izlemek iyiydi ama dediğim gibi çok iyi çekilmiş olmasına rağmen bende bir his uyandırmadı. Yani çünkü Ferit'in onu sadece sırf babasını kurtarmak için oraya gidip Seyran'ı ağladığını hepimiz biliyorduk ya. O yüzden de çok bir anlam ifade etmiyordu. Seyran buna rağmen babasına istemese dahi bunu kabul ettirmeye çalıştı. Geri çekmesini istedi ama o da çok böyle üstelemedi.
Tabii sonra ne oldu? Ferit Kazım'ın yanına gitti ve onunla konuştu. Bu arada bence bölümdeki iyi sahnelerden biri de o ikisinin sahnesiydi. Kazım'ın özellikle ben senin için kurşunların önüne atladım, sen de beni kurtardın, artık ödeştik demesi aslında birinci sezondaki hikayeyi güzel bir şekilde alıp buraya harmanlamaktı. Bence Güngör Bey bu paraleli güzel kurdu.
Evet, bazı paraleller anlam taşıyor yani. Şimdi Tabii güzel olmayan paralellere de geçeriz ancak oradaki diyaloglara bir hazırlık yapılması gerektiğini düşünüyorum ben bölüm bu kadar uzunken. Hani belki Abidin abiyle konuşurken konuşulabilirdi birkaç bölüm. Bu olay yaşandıktan sonra işte benim için kurşunları kendisine atmıştı, ben onu kurtarmasaydım olur muydu abi falan diyebilirdi Ferit böyle. Bunun bilincinde olarak bu diyaloğun yaşanacağını biz tahmin ederek oraya gitseydik belki daha da anlamlı olabilirdi ama yine de güzeldi. O sahne bölümde gerçekten bu kadar uzun bölümde iyi doneler vardı. O yüzden incelikli düşünülmüştü ama zaten Güngör Bey hep Ferit'le Kazım sahnelerini iyi yazıyor fark edersen.
Daha sonrasında da Seyran babasıyla son bir konuşma yaptı. Babası da ona dedi ki artık eve döneceksin, Ferit Korhan'ı unutacaksın ve Ferit'i de unuttuğunu bana ispat edeceksin dedi. O hikaye o şekilde bırakılmış oldu. Zaten önümüzdeki bölümde de göreceğiz o hikayenin devamını. Aslında benim geçmek istediğim diğer aks bu çocuk kimden abi? Şimdi şöyle, Serter geri döndü. Zaten fragmanda da görmüştük. Fragman analizimizde de bahsetmiştik Serter olayından. Serter'in gelişi bir anda ortalığı yıktı.
Serter'i de gerçekten özlemişiz. Çünkü onun da hikayesi çok yarım kalmıştı. Bir anda çocuk paket olup yurt dışına gitmişti. Bir sosyal medya paylaşımı üzerine haberlerden ya da duymuş olabilir Serter bu durumu. Pelin'e daha önce bir birliktelik yaşadıkları için hani bu çocuğun babası kim bunu öğrenmek istiyorum diye geldi.
Orada güzel bir detay var. Pelin'in Serter'le birlikte bir kere birlikte olduğunu öğrendik. Bunu biz bilmiyorduk. Bu üstün körü olarak acaba oldu mu, acaba olabilir mi diye söyleniyordu bize.
Evet ve Pelin de bu süre zarfında hamile kalmasının ardından çocuğun hep Ferit'in olabileceğini düşündüğü için hiç teste yaptırmamış. Bu yüzden hala da yaptırmamıştı. Annesi de bu bölüm hani gidip bari biz öğrenelim kimseye söylemeyiz en kötü tarzında konuşmuştu. Ve büyük ihtimal gelecek bölümde de fragmanda göreceğimiz gibi Serter bütün olayı ortaya dökecek. Yani buraya sadece Pelin'le bu mevzuyu konuşmak için gelmedi. Zorla güzellik olmaz. O yüzden de çok karışacak olaylar. Bakalım ya göreceğiz. Ben ama Ferit'ten olduğunu düşünüyorum nedense.
Sanki bu hikaye bu çocuğun düşmesine doğru gidiyor.
Evet yani bence bir noktadan sonra sonuçlar açıklansa dahi düşmesi de asıl sürpriz olacak bence içlerindeki. Çünkü o kadar bu durumu Pelin'in acaba çocuğu düşürecek mi düşürmeyecek mi, her bölüm işte kızı yok bayıltarak yok bir yere giderken ki çekimlerle bize hissettirdiler ki ya bir şey gelecek bu bebeğin başına, bunu biliyoruz. Ya bu Ferit'ten olsa da Serter'den olsa da artık çok bir anlam ifade etmeyecek ama diğer bölümünde yine ikili bir çatışma kurmuş büyük ihtimalle yönetmen. Orhan'ın hapisten çıkarılması için farklı bir yola gidilmesi gerekiyor. Seyran'ın burada bir fedakarlık yapması gerekebilir ya da Ferit'in kendisini ön plana atması gerekebilir. İkinci kısımda da Serter Pelin'i nereye kaçırdı, ne yapacak mevzusu çıkacak. Yine bir ikili ilerleyiş olacak. O yüzden diğer bölüm umarım daha kısadır ve daha dinamik olur. Ümitlerim daha iyi diğer bölüme göre.
Tabii Pelin'in bir başka hikayesi daha var. Sacide hikayesi. Gülgün öğrendi. Eline kozu geçirdi. Gülgün bu kozla birlikte yalıya döndü ve muhtemelen yalıda elindeki kozla kaos yaratacak bir noktaya geldi. Çünkü bu Sacide mevzusu da aslında bütün hikayeyi başlatan mevzu.
Evet ve İfakat de bunu biliyor.
Gülgün'le İfakat'in bu arada sahnesi, İfakat demişken aklıma geldi. O sahne de güzel sahneydi.
Ben de çok beğendim ve Gülgün'ü uzun zaman sonra ilk defa bu kadar ayakları yere basan bir şekilde gördük. Yani olumlu hamleler bunlar. Ben Güngör Bey'in kadın karakterlere çok önem verdiğini düşünen birisi değilim. Ama helal olsun. Bu sezon onu geldiğinden beri iyi işledi.
O zaman hemen yan hikayelerden de kısaca bahsedelim. Nüket Şehmus Halis sahnesi vardı.
Ben orada şeyi de beğendim. Karşı koltukta Nüket'in diğer kişiliği vardı falan. Güzel diyaloglarla bence verilmiş. Ben beğendim. Çekim olarak beğendim. Yani bilmiyorum, belki de çekim öyle olmasaydı çok anlam ifade etmeyebilirdi ama ben beğendim ve o sahnedeki Halis Korhan'ın çaresizliği benim çok hoşuma gitti.
Onun dışındaki bir başka hikaye de Seyran için Akın karakteri geldi. Melih Özkaya'nın canlandırdığı bu karakter bir dert ortağı mı olacak, dert arkadaşı mı olacak bakacağız artık. Ama yeni bir erkek karakter dahil oldu. Zaten sen de uzun zamandır erkek karakter nerede diyordun.
Evet ya, bayağı geç kalındı ama yine de dinlenildi sözümüz yani. Bu güzel oldu. Çünkü şöyle bir mantıklı hikaye yazabilirsin. Madem Seyran'la Ferit'i uzaklaştıracaksın bu mevzuda ve Seyran bir fedakarlık yapacak madem Orhan'ı kurtarmak için. Bu noktada da Ferit'le görüşemeyecekse bir karakter ekleyerek Ferit'i kıskandırtmak gerekebilir. Çok da efendi bir çocuk getirmişler. Tip olarak ben çok beğenmedim ama iyi bir oyuncu olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden de farklı sahneler bize izletebilirler. Ama şöyle de bir şey var. Bu olayın sahiciliği konusunda tabii ki de Ferit kıskanç bir adam olduğu için Seyran'ın yanında kimi görürse görsün kıskanır ama Seyran'ın öyle çok hoşlanabileceği ya da bir ilişki ilerletebileceği insan değil. Çünkü çok fazla düzgün bir adam gibi geldi bana ilk etapta ama tabii şimdi Yalı Çapkın'da da düzgün karakter hiç kalmadığı için bilemiyorum. Belki onun da arkasında bir iş olabilir.
O zaman Yalı Çapkını'nın önümüzdeki bölümlerini karıştıracak iki tane farklı aksa geçiyorum. Bir tanesi şuydu. Abidin Ferit'le konuşurken benim ailem olmadığı için diye bir cümle kullandı. Bizim seninle uzun süredir konuştuğumuz, hatta 2 hafta önce çektiğimiz videoda da bahsettiğimiz Abidin acaba bir Korhan olabilir mi'nin sanki ufaktan tohumu ekildi bu cümleyle.
Gerçekten öyle. Çünkü onda da bu sezon bir durgunluk vardı. Bekletiyor yani. Senarist onu birazcık daha unutturmaya çalışarak aslında oradan da büyük ihtimal bir bağlama yapacaklar. Hangi karakterle olacağını konuşuruz.
İşte o karakter de Suna. Suna'nın falcıyla görüşmesi ve falcının söylediği birkaç cümle çok kritik. Falcı diyor ki senin en başta ne istediğini hatırlaman gerekiyor. Herkes her şeyin bedelini ödeyecek. Kaderine yazılan ilk evlilik gerçekleştiğinde her şey düzelecek. Bu süreç içerisinde bir sürü can kaybetmişsiniz. Can kaybetmeye devam edeceksiniz.
Evet, birileri ölecek gibi. Bu kişi de büyük ihtimal kendi annesi olabilir. Ya da Halis Korhan olabilir.
Ya da Pelin'in bebeği olabilir.
Pelin'in bebeği olabilir. O da bir can.
Sizin bir kader bağınız varmış ve bu yazgı bozulmuş dedi. Bu noktada da sanki bu yazgıyı bozan kişi Sacide üstünden Pelin olması ve Suna'nın bu olayı öğrenmesi sonucu acaba Suna Pelin'e bir şey yapabilir mi?
Evet.
Sen benim yazgımı bozdun diye.
Tabii ki belki de çocuğun düşmesindeki temel sebeplerden birisi Suna'nın onunla yetişirken onun yol açacağı bir olay da olabilir.
Yani çünkü en mantıklısı da bu gibime geliyor. Yani durduk yere de çocuğun düşmesi çok abes olur diye bir mantığa bağlamak gerekebilir ve falcıya bu kadar inanmasından ve eski günleri kendi kader çizgisini tekrardan düzgün yola sokmak istemesinden dolayı böyle bir yola gidebilir Suna karakteri. Şu mantıklı olabilir. Suna'yı bu sezon gerçekten iyi işlediklerini söyleyebiliriz. Hocam bu arada biraz geyik olsun ama yani bu falcının mekanı nerededir, bir randevu alalım. Belki bize de bir kısmet bulur. Çünkü benim de böyle bir kader çizgimde bir şaşmışlık var herhalde ki bana da böyle bir denk gelmiyor. Birilerine bir şey yapmamız gerekiyorsa yapalım da biz de yolumuza sokalım hayatımızı ya. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar bu falcının numarasını bulduysanız yorumlara hemen ekleyin. Ben de gitmek istiyorum. Parası neyse verelim artık, yapacak bir şey yok.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum. Dizi çok değişmediği için biraz kendi tarzımı değiştirdim. Bunu da yorumlarda beğendiniz mi beğenmediniz mi diye de bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere ama şimdi ayrılmayın çünkü birkaç gün sonra da bizim fragman analizi videomuz gelecek. Şimdilik videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Başka bölümlerde görüşmek üzere.